Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi araçların Egea'ları için söylüyorum bunu. Egea'ların şu sürücü airbag'inin korna burada biliyorsunuz. Buraya bazen sert tepki verildiğinden dolayı şu kısımlarda alüminyum bir bölge, bu kısımlarda eğilme, bükülme, hasar alma oluşuyor. Buna istinaden de şu kapak değiştiriliyor. Sadece bu aracın alıcıları, kullanıcıları şunu bilmesini istiyorum. Yarın öbür gün arabanızı satacağınız zaman bu kapağı değiştirdiğinizde çok fazla işe hakim olamayan firmalar aracın airbag'inin tamirli olduğunu yazabilir. Arkadaşlar buna dikkat edin. Bu kapağın sadece şunu uyarmayı unutmayın. Bu kapak ezilmelerden kaynaklı değiştirilebiliyor. Aynen şu an elimizde 2020 model araçta olduğu gibi. Şunları görüp de aracın airbag tamirli diyebilirler. Bilginiz olsun. Bu kısım airbag tamiratı sadece burayla belli olmaz. Bu kısım, yani şu Japon lekeleri gibi olan kısım sadece şu kapağın dış kapağının değiştirilmesinden kaynaklı oluyor. Aracımızın airbag'i gayet sağlam, sağlıklı. Hiç işlem görmemiş durumda. Sadece ve sadece kapak değiştirilmiş. Neredeyiz? Onay Oto Ekspertiz'deyiz. Onay Oto Ekspertiz'den her birinize kucak dolu selamlar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.